Günaydın.
Günaydın.
<laughs> Şimdi bu koyumuzdan ayrılıyoruz. Ee, saat on buçuk yaptık. Kahvaltı için, konaklamak için başka bir koya ilerleyeceğiz. İlerlerken de sırtı çeke çeke yavaş yavaş gideceğiz. Belki nasibimizde bir şeyler vardır. bin beş yüz devirde sırtı yapa yapa yavaş yavaş gidiyoruz.
Cennet gibi bir koya geldik. Adı Akvaryum Koyu. Suyu böyle masmavi.
Evet, arkadan çapımızı attık ama e, kayalara bağlanacağız şimdi. İki taraftan da. Mükemmel burası ya. Çok beğendim. Burada bir hafta kalabilirim. <laughs>
Bozburun'un
En güzel koyuna geldik bence.
yani şu ana gördük kadar gördüklerimiz içerisinde en güzellerinden bir tanesi Akvaryum Koyu'ndayız.
Gerçekten akvaryum gibi.
Adını hak eden koylardan bir tanesi. Türkiye'de çok akvaryum koyu var. Yani her e, böyle sahil kasabasında, işte Körfez'de, koyda vesaire hep böyle şehirlerde daha doğrusu bir akvaryum koyu var.
Evet. Hı hı.
Marmaris'te de var akvaryum koyu.
Tabii tabii.
İşte Selimiye'de var akvaryum koyu.
Aynen.
Bozburun Yarımadası'nın gerçekten akvaryum adını hak eden bir koyundayız. Ee, dün akşamki yediğimiz yemekte duruyoruz.
Bir sürü kelebek var.
O yüzden hemen kahvaltıyı burada yapmak istedik.
Hı hı.
Bugün kahvaltımızı akvaryum koyunda yapacağız aşkım. Ne düşünüyorsun?
Evet, çok güzel. Çok beğendim. Yani gerçekten burada bir hafta iki hafta kalabilirim. Biraz önce de söyledim. Çok güzel.
Evet.
Huzur veriyor. Şimdi yürüyüşümüze başladık. Şöyle görünüyor. Karşıdan da teknemiz orada. Biz de şu kısımdan şöyle geldik. Ve şu şekilde buradan şuradan arka tarafa geçmeyi düşünüyoruz.
Evet, adayı bir keşfedelim.
Evet. Patika yolu bulduk. Şimdi karşıdan devam ediyoruz. Yukarıya doğru tırmanacağız. Arka koya bakacağız bakalım. Arka koy nasıl? Haritalardan çok güzel gözüküyor. Bir de şöyle manzarayı teper, tepeden bakalım. Türk bayrağı var burada. Alalım.
Hazır mısınız? Hazır mısınız? Geliyor. Wow. Wow, wow, wow. Şuradan devam edelim.
Yok artık.
Evet. Neye yok artık dedin? Burada bir ev olmasın ama.
Evet.
Bence bir restoran falanmış bu.
Yerleşim varmış bildiğin ya.
Evet. Gerçekten yerleşim varmış yani. Vay be. İskele var, iskele. Yerleşim bırak, iskele var.
Vay anasını ya. Ben şok. Hiç böyle bir şey beklemiyordum burada. Hiç böyle bir şey beklemiyordum yani.
Bayrağı aldık.
Ya bayrak direği falan vardır belki, ondan uçmuştur diye baktım ama hiçbir yerde bayrak direği de yok.
Bayrak zaten normalde atılmıyor. Bir e, birime teslim ediliyor.
Evet.
Vay be. Çok eski bir yapıymış ama ya.
Evet çok.
Eski görünüşünü merak ediyorum. Mangalları bile varmış.
Aynen.
Burası Çomçalak koyu mu?
Çomçalak işte burası.
Hmm. Şu içeriye doğru gidiyor bence Çomçalak için.
Evet.
Güzel balık tutulur buradan.
Evet. Mangal bile varmış ya.
Evet, büyük bir barbekü partisi yapmışlar burada belli. Tekne indirme rampaları bile varmış. <laughs>
Evet doğru söylüyorsun. Burada bir şey ama dümenler dönmüş yani.
Zodyak indirmişler buradan yani.
Rampa yapmışlar bildiğin.
Evet, tekneleri çekmek için işte.
Tekne olabilir. Jet ski için olabilir.
Jet ski de aynen olabilir. Güzel balık yapar, yapar burası.
Şuraya zaten şey atmışlar böyle. Yüzme için
Yok, ne yüzme için?
bu ağ mı atmışlar dersin?
O şey, aa. Evet, aa, balık ağ atmış.
Ha, evet. Normalde böyle hani çeviriyorlar etrafına içeri tekne girmesin diye.
Evet, evet.
Onu düşünün bir anda.
Değil, ah. Bir sürü balık takılmıştır onun üstüne.
Evet.
Çünkü güzel burası, balık yapar yani. Siz beğendiniz mi Çomçalak koyunu? Biz çok sevdik. Güzel görünüyor yani.
Çatal kuyruklar var aşağıda. Bayrağımızı asacak yer bulduk. Böyle karşıdan geçen tekneler, e, yelkenler falan gördüğü zaman belki gelirler.
Şanlı bayrağımızı asalım değil mi ya?
Evet.
Burası Türkiye. Adamım.
Şimdi dönüş yoluna geçiyoruz. Teknemize geri dönüyoruz. Aynı geldiğimiz yolda. Yolda.
Evet, konteyner bizi bekliyor.
Konteyner karşıda zaten. Issız bir ada. Yarım ada.
Gidiyorsun gibi.
Evet gidiyorum ya. Çünkü deniz çok güzel yani. E, ne kadar esse de tam girilesi.
Sen git, ben de geleceğim arkandan.
Wow. Hadi gel.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
I love you for a thousand more. And all along I believed I would find you. Time has brought your heart to me. I have loved you for a
Boşluğum ama bebeğim. Lan biz yere oturmuşuz zaten aşkım.
Ya denizden sonra bir duş alıp hemen içeriye geçtim. Kurulandım falan. Kadir de geldi yanıma. Sonra bir bak dışarıya bir çıktık. Bütün su çekilmiş yani her yer. Şu tahtayı geldiğimizde göremiyorduk. Yani denizin içindeydi. Şu anda denizin üstünde. Ve neredeyse karaya oturuyormuşuz.
Oturmuşuz hatta. Bence oturmuşuz yani.
Yok. Hareket ediyor şu anda. Ama altımız kum olduğu için sıkıntı değil. Kayalık olsa tabii ki de sıkıntı. <laughs>
Evet.
Ben geçiyorum o zaman önden baş çapasını çekiyorum biraz öne doğru.
Tamam canım.
Hava bayağı kapattı şimdi. Evet, şimdi her şey yolunda. Biraz ön tarafa aldık. Bakar mısınız? Normalde şu e, siyah olan kısmın üstünde oluyor su. Geldiğimizde öyleydi. Buraya kadar inmiş.
Yavaş yavaş gün batmak üzere artık. Bugünkü gün batımında akşam yemeğinde bana eşlik eder misin bebeğim?
Tabii ki de. Yeni video yüklendi kanalımıza. <laughs> Kanalımıza bekliyoruz. <laughs>
O zaman bize afiyet olsun. Şöyle gün batımında şöyle huzur dolu dingin koyumuzda bir akşam yemeği yiyelim karı koca.
Yemekler yendi, bulaşıklar yıkandı. Şimdi akşam suyuna Kadir jig deniyor. Ön taraftan baş kısmından. Ben de bir kahve yapıyorum. Mükemmelsin. Bu arada su hala çekilmeye devam ediyor. İnşallah sabaha kadar karaya oturmuş bulmayız kendimizi.
Suyun dibi ay gibi. Krater krater. Denemelere devam ediyor Kadir. Ön tarafta. Dip ışıklarımızı yaktık. Böyle görünüyor şimdi.
Bozburun Yarımadası'nda üçüncü gece, üçüncü günümüzü tamamlamış bulunmaktayız.
Evet, akvaryum koyunda bugünü bitiriyoruz.
İki gün Burgaz'da kaldık. Burgaz koyunda kaldık. Bugün artık akvaryum koyunda tamamlıyoruz.
Orası da çok güzeldi. Burgaz koyu da çok güzeldi. Fakat akvaryum koyu gerçekten ismini hak eden bir koy. Ee, Instagram'da ve şeylerde, böyle storylerde falan görüldüğünden çok daha fazlası.
Daha iyisi gerçekten.
Deniz altyapısı o kadar değişik ki kum aslında, fakat e, ay zemini gibi.
Evet. Şey gibi değil mi böyle kum ya, böyle Maldivler gibi falan böyle.
Evet, Maldivler olsa beğenirdiniz.
Hani su <laughs> öyle diyorlar ya.
<laughs>
Ee, şey yani kumluk yapısı var böyle krater gibi duruyor, duruyor değil mi? Böyle, böyle delik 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 böyle deniz canlıları falan yaşıyor böyle.
Evet, evet, evet.
Kabuklular muhtemelen yaşıyor. Neyse güzel bir şekilde tamamladık.
Çok güzel.
Şu an denizimiz de çok güzel.
Şu anda hiç dalga yok. Yani karada gibiyiz. Hep söylüyoruz ama bazen hani bu şeyde Bozburun'da gerçekten çok güvenli koylar var ve e, mesela gündüz rüzgar esiyor ama saat mesela sekizden sonra hiçbir şekilde ne rüzgar ne dalga ne ses.
Evet. Çok. Evet.
Bak sus bir.
Deniz uyuyor.
Sadece bizim sesimiz var ya. Kuş bile yok. Kuş sesi bile yok yani şu anda.
Evet. Evet. Neyse.
Sabahleyin keçiler karşılayacak ama bizi.
<laughs>
Eminim çünkü akşamüstü geldiler onlar. <laughs>
Evet, o zaman bizden bugünlük bu kadar.
Evet.
O zaman yarın sabah görüşürüz.
Sabah görüşürüz.
Kapat gari. Hadi yaptık. Hadi iyi geceler, Allah rahatlık versin bebeğim.
İyi geceler.
Şimdi bu da yaptı bakalım. Ne gelecek? Of. Gelene bak gelene. Gelene bak. Süper süper süper. Woo!
Koy yere koy.
Aşkım her tarafına yapışmış. Her tarafına yapışmış. Taktik iş yaptı aşkım ha.
Evet.
Hadi bakalım.
Lavaşta da ilk defa gördüm ha.
Hadi bakalım. İkincisi için saralım saralım.
Gerçekten artık balık yemek istiyorum.
Evet. Ben de. Wow. Hemen atalım. Aynı yere gitti.
Evet. Tam orada zaten. Dün ben de aldığımda da görmüştüm. Mükemmel ya.
Zilimizi takalım yine.
Zil kolaylık ya. Çektirdiğini görüyorsun gerçi de.
Aşkım evet. Bir an dalgınlığa gelmiş olabiliyor.
İlla bakman gerekiyor yani hani. Sürekli gözün üstünde olması lazım diyor.
Aşkım birkaç tane daha alsak akşam bundan bu uygulama yapalım ya.
Evet. Yapalım valla.
Güzel olur ya. Bu şey kefali ızgara değil de buğulaması güzel oluyor.
Hı hı.
<clears throat> Güzel bir vuruş geldi ama. Lavaşı dağıtmışlar bebeğim. Geliyor.
Ve geliyor dede.
Aslanım benim. Adayı inlettim adayı. Şurayı içeri alayım da düşermiş şimdi.
Adada, adada kim, bizden başka kimse yok ki.
İçeri alayım da düşmesin bir de. Güzel. Bu diğerine göre biraz daha küçük ama olsun.
Benim yiyeceğim kadar zaten.
Evet. Aşkım bir dakika şunu ben şuraya koyayım da iğneden kurtarayım.
İki tane geldi. Yiyeceğimizi aldık.
Üçüncüsü de geldi bebeğim baksana. Ama bu çok küçük ya hayatım bu. Bunu ben gönderiyorum.
Salalım. Hadi güle güle minnak.
Hadi bakalım. Hadi. Hadi.
Güle güle.
Allah teknenin altına gitti. Gitti teknenin altına.
Bu taraftan çıkar belki.
Neredesin? Hmm. Gitmiş bile.
Teknenin altı şey ya, karanlık ya, hemen oraya kaçıyor. Bak minna.
Evet.
Hemen gönderiyorum, hemen gönderiyorum. Hadi bakalım. Çekiyor mu? Hadi hop. Gitti. Bay bay. Sevdi bizi.
Hmm. Evet.
Gidiyor gidiyor, yavaş yavaş gidiyor.
Gidiyor gidiyor. Hı hı.
Balık yaptı lan burası. Hiç beklemiyordum. <laughs>
Evet, akşam aslında kalamar da deneyebilirdik burada.
Aşkım dün akşam baktım ama ben hiçbir şey görmedim ya. Neyse.
Evet, ışıklarımızı açtık gelir belki diye ama gelmedi.
Neyse hemen bir tane daha atalım. Gönder gelsin canım. İyi, bu fazla bir yara almamış. Sadece azıcık sırtına yapışmış.
Küçükleri salalım, büyükleri alalım o zaman.
Küçük, çok küçük bunlar ya.
Evet.
Hadi bakalım. Let's go canım. Yaşıyorsun değil mi? Hadi gönderiyorum. İleri. Gidiyor.
Bye bye.
Gitti. Bay bay. İleri ileri atıyorum çünkü teknenin altına gidiyor.
Evet.
Geliyor, geliyor, geliyor. Geliyor.
Bye.
Bu bayılmış mı lan yolda?
Yok, hareket ediyor.
Çok hızlı çektim, acaba ondan mı böyle kıpırdamadı kaldı bu? Yorulmuş aşkım ya.
Balonlara bakar mısınız?
Oha oha, şunlara bak.
Oha. Oha oha oha.
Sürü geldi.
Üç tane.
Bir sürü geldi.
Bak bir burada var. Bir burada var. Bir de şu arkada var.
Üç tane görüyorum. Bak önden geçiyor, önden geçiyor. Bunlar ölmeyi unutmuş aşkım.
Oy, elime saldıracaktı neredeyse.
Ha, tam önümüzdeler. Kütük gibiler ya. Kütük kütük.
Ya şuna bak. Ya nasıl bir şeysin sen ya? Şuna bakar mısınız ya? Elime saldırıyordu biraz önce. Ben buradan ayrılmıyor yani dibimizden. Şuna bak ya, attığımız lavaşlar, biraz önce kefal aldığımız kefallerin lavaşlarını yemeye gelmiş.
Dönüyor dolaşıyor geliyor, dönüyor dolaşıyor geliyor. Bir de ben düz suya dün girdim yani. Ya ayak parmağımı yeseydi?
<laughs>
Parmaksız kalırdım.
Bir aşkım ya balon insana saldırmıyor.
Ama GoPro'yu aşağıya sokunca üstüne doğru geldi.
Ya gidiyor işte, bakıyor ona. Dikkatini çekiyor.
Oğlum bir git ya.
Bu yalan yani, insanın saldırdığı.
Diğerleri, diğeri iki tanesi gitti. Yalan mı diyorsun?
Yalan tabii canım ya, insana mı saldırır? Balon balon öyle bir özelliği yok. Bir yerde yazıyor, yazılmıyor yani.
E bir sürü haberlerde haberlerde yok kızın elini yedi bilmem ne yaptı falan.
Yok be yavrum ya.
Yalan haber mi? Gene mi yalan haber?
Ya bilmiyorum da. Lavaşları
Ben ilk defa, yani en son Marmaris'te bir tane tutmuştuk. Bundan biraz daha küçüktü. Ama en ilk defa bu kadar büyüğünü görüyorum.
yere yemlensin diye lavaşları bıraktıydık şuraya. Balonlar geldi. Şunları nasıl alabiliriz ya?
Neyleri?
Bunları işte jig atacağım da jigime yazık ya. Parçalar şimdi o.
Evet, jiki falan parçalar bu. Lider mider takmaya gidersin sonra.
Evet.
Hayat bu. Mükemmel. Baksana güneşe. Mükemmel gerçekten. Suyun berraklığı ama.
Oh, içim var ya, kemiklerim ısındı be.
Hayat bu be! Bizi buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Bir sonraki videomuzda görüşürüz.
Hoşça kalın.